A B D Başkanı'ndan yeni bir ekonomi hamlesi geldi. Trump, İran'la ticaret yapan ülkelere ilave gümrük vergisi tarifesi getirecek o kararnameye imzasını attı. E, iki ülke arasında Umman'daki görüşmelerin ilk ayağı tamamlanırken Trump'tan yeni bir yaptırım kararı var.
As you probably saw today, the stock market, the Dow just hit fifty thousand,
A B D Başkanı bu kez İran'la ticari ilişkisi bulunan ülkeleri hedef aldı. Kararla İran'dan doğrudan ya da dolaylı olarak mal veya hizmet alan ülkeler A B D'ye yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi ödeyecek.
three years ahead of schedule. They said probably couldn't be done in the four-year period.
Trump'ın imzaladığı kritik kararname Beyaz Saray tarafından paylaşıldı.
We did it in one year. So we
Kararnamede Tahran yönetiminin eylemlerinin A B D'nin ulusal güvenliği, ekonomisine alışılmadık ve olağanüstü tehdit oluşturduğu belirtildi. A B D Ticaret Bakanlığı İran'dan mal ve hizmet alan ülkeleri belirleyecek.
the filibuster, the SAVE Act is very important.
Söz konusu ülkelere tarife uygulanıp uygulanmayacağı veya uygulanacaksa bunun hangi oranda olması gerektiği konusunda Trump'a tavsiyelerde bulunacak.
Voter I D, I mean, if you look at it, no mail-in voting, and you have to have proof of citizenship. Everybody wants it. In polls, even with Democrats, it's polling at eighty.
A B D Başkanı on iki Ocak'ta yapmış olduğu duyuruda İran'la iş yapan ülkelerin A B D ile ticaretlerinde yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi ödeyeceğini açıklamıştı.